Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Euro iki bin yirmi dört takım kapıştırma oyunu oynuyoruz. Gerçek Euro iki bin yirmi dört takımları. İskoçya, İsviçre en son bir bir berabere kalmıştı. Şimdi Hırvatistan ve Arnavutluk maçı sıfır sıfır şu an. Bu oyunu yüklemek isterseniz Play Store'dan Euro iki bin yirmi dört. Bu arada iki sıfır oldu. Euro iki bin yirmi dört kapıştırma oyunu yazarsanız çıkar. Bu arada üç sıfır oldu. Hırvatistan üç sıfır yenildi. Abi bu ne? İtalya İspanya çok iyi maç. Şu an grup B'deyiz değil mi? Aynen, grup B'deyiz. İspanya İtalya. İtalya bir sıfır önde. Oo, İspanya bir bir yaptı. İspanya'dan comeback gelir mi? Oo, İtalya iki bir yendi lan. Danimarka ve İngiltere. Hadi İngiltere. Yenersin be İngiltere. Oo, anında. yirmi üçte İngiltere, yirmi dörtte Danimarka, otuz sekizde tekrar İngiltere iki bir önde. Dakikalar şu anda yetmiş geçti. Ve iki bir kazanıyor İngiltere. Orada orada goller geldi. Fransa, Hollanda. Grup D mi? D mi? D'deyiz. Grup D'deyiz. Fransa, Hollanda. Oo, Fransa sanırım elenecek ya. Hollanda bir sıfır bitiriyor maçı. Oy. Belçika ve şey maç, Romanya maçı. Sonra da Portekiz ve Türkiye'miz gelecek. Grup D, Grup E ve Grup F. bir bir yalnız. Hadi be Belçika. Uy, Belçika iki bir yaptı. Şimdi Türkiye'miz ve Portekiz var. Portekiz bir sıfır önde. İşte bir bir yaptık. iki bir yaptık. Grubumuza duralım mı? Hadi canım. Ya maçı iki bir bitirmeyiz ya. üç bir falan yapalım, azıcık fark açalım. Of, yapma bak. üç üç. İyi he. İyi iyi, bayağı iyi. Birinci lig grupta. Şimdi İsviçre ve Almanya en baş. Almanya. Ondan sonra da sanırım Almanya, İskoçya bitecek. İsviçre iki bir önde bitti. İsviçre iki bir önde. İskoçya ve Macaristan. Macaristan bir sıfır önde. Burada biz de Macaristan'ı bir sıfır yenmiştik. O nasıl oldu anlamadım. bir bir yaptılar. İskoçya'yı tutuyoruz. iki bir, iki iki derken iki iki. Abi üç üç iki de yenilmezsiniz ya. Arnavutluk İspanya. B, grup B'deyiz. Burada kim kimle oynamış? İspanya oynamış. İspanya son maçına çıkacak ama kiminle işte. Evet, son maçında İspanya. İspanya iki sıfır önde bu arada da. Şimdi Hırvatistan şu anlık bir maç, iki maç oynamış. Şimdi son maçını oynuyor. Sonra İtalya'da maçlarını oynamış ve bu grup bitti. Arkadaşlar bir, iki, üç. Bu arada İtalya bir sıfır gitti. Geçti. bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Aynen. Sanırım grup A ve grup B finishledik. bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç. Evet. Grup A ve grup B tamam. Şimdi grup C'de neler olmuş? Slovenya İngiltere yeniyor. bir, iki, üç. İngiltere'nin son maçı bu. Ve İngiltere kazandı. Pardon, kaybetti. dört maç yapılıyormuş. Meğersem dört maç yapılıyormuş. Evet. Şimdi kim kim? Danimarka ve Sırbistan. Grup A ve Grup B bitmedi sonra. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet, Grup A ve Grup B bitmiş, pardon. iki, bir. Sırbistan kaç maç oynamış ya? bir, iki, bir, iki. Danimarka ve İngiltere başka maç yapmayacak. Evet. Danimarka'da son maçını oynadı ve Hollanda Avusturya'ya geldik. Burada ne olmuş? bir, iki. Hollanda üç maç bitirmiş. Fransa bir maç yaptığı zaman bitiyor. Bu arada bir bir. Doha Polonya'nın üç maçı var. Ve bitti. Fransa ve Polonya. Fransa son maç, Polonya ikinci maç. Ve Hollanda bitirdi. Avusturya'dan da iki maça kaldı. Ve bu maç sonunda da Polonya'nın da bir maçı, iki maçı kalacak. Fransa da bitirecek. Slovakya Romanya video. iki bir. Oo, iki bir yendi Polonya. Slovak Belçika'nın iki maçı. Romanya'nın sıfır maçı. Romanya bitiyor. Son maçını oynuyor. Ve Ukrayna'nın da son iki maçı kalmış sanırım. Yani gruplar bitince devam ediyor sanırım. Maç bitti yani. Slovakya daha birinci maçını oynuyor Slovakya arkadaşlar. Ukrayna Belçika. Belçika'nın üçüncü maçı, Ukrayna'nın da üçüncü maçı. Şu an Romanya beş maça ulaştı.
Neden öyle oldu anlayamadım. Almanya'nın işte beş maç yapmaması lazım. Oo, Ukrayna Belçika üç iki yendi. Aa, bizim grup. Türkiye'mizin son üç değil iki maçı kalmış. O da Çekya ve Gürcistan'la sanırım. Evet. Çekya, Gürcistan'la sonra Türkiye çıkıyor. Aradan çıkmıyor. Herkesin dört maç ulaşması lazım derken Gürcistan bir sıfır yenildi. Evet. Şimdi bu maç son maç. Hadi yenersek çıkarız gruplardan. Hadi Türkiye. iki iki çıkamazsak çok kötü olur. iki iki, üç iki, hadi dördü de adında çıktık. Çıktık, çıktık. Şimdi finallere doğru gidiyoruz. Son on altı İspanya, Slovakya, Almanya, İngiltere, Avusturya, Belçika, Ukrayna, Arnavutluk, Hollanda, Portekiz, Danimarka, Sırbistan ve neydi o? Macaristan ve İtalya. Şimdi to next maç diyoruz. İspanya ve Slovakya son on altı maçına başlıyoruz. Evet. İspanya ve Slovakya'nın son on altı maçı başladı. O İspanya üç bir yaptı. üç bir bitirdi. Sıradaki maç İngiltere Almanya. Maç uzatmalara gitti. İngiltere bir sıfır önde ve İngiltere bitirdi. Avusturya Belçika. Bu arada Türkiye'mizin maçı nerede? Türkiye'miz nerede? Evet, Türkiye elenmiş sanırım. Olmuş Türkiye. Belçika iki bir yendi, iki sıfır yendi de. Oğlum Türkiye nerede? Karışık mı oynuyor şu an? Almanya İngiltere'yi de oynamamış. Abi Almanya İngiltere'yi oynadı ya. Türkiye nerede? Abi üç iki yendiler bana. Nerede? Türkiye yok. Hollanda. Oo, Hollanda Portekiz. Abi Türkiye nerede?
Sen ne zaman gideceksin?
Ha?
Hollanda bir sıfır önde.
Gidecek misin? Ne yapacaksın? Niye?
Hollanda iki sıfır önde, Portekiz elendi. iki birde elendi.
Anlamadım ki. Ne için gidiyorsun ben anlamadım.
Danimarka ve Sırbistan sonunda.
Tamam. Bizi Meriç'e bırakabilir mi? Kızlar Meriç'telermiş. Yemeğini yedikten sonra.
İngiltere, Almanya.
Valla. O zaman sofrayı sereriz, yemeğimizi yiyip gideriz, gelince mi yeriz? Ne yapacağız?
Uuu, bir bir arkadaşlar. bir bir uzatmalara gitti. iki bir, iki iki, üç iki. Ne maç ama. üç iki. O maçta uzatma.
Çaya gidiyoruz en azından. Meriç'e gidiyoruz.
Danimarka, Sırbistan.
Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar üç iki.
Kalkacak mısınız daha? Ee, tamam bakalım.
Ve biz oyundan attı arkadaşlar. Tekrar giriyoruz.
Vallahi biz de uyandık ya.
Bu videoya
Ben çaya gelirim büyük ihtimalle.
yani o kadar çok istemiyorum sizden.
Ee, beni.
Sence bana çok like atmıyorlar.
Ha, tamam bakalım. Ya orada mısınız sen evi mi teslim edeceğim dedin.
Atmıyorsunuz diyemeyim. Atmıyorlar.
Altı buçukta gelecek mi dedin?
Kimsecikler atmıyorlar.
Ha tamam. Hani çünkü altı buçukta kalkacaksanız benim hiç gelmemin anlamı yok.
on like yeter bana. on. onu geçerseniz sizden çok iyi.
Onu sorayım dedim.
Reklam geldi. Reklam geldi arkadaşlar. Sanırım videoyu bitireceğiz. Bitireceğiz gibi.
Yemek yiyeceğiz. Hayır.
Ve arkadaşlar video burada bitiyor.
Dayak yedim.
Bay bay.